Gamze.
Hı.
Akşamdan kalın tuzla bunu harmanladım. Koydum. Bak ne kadar suyu çıktı, görüyor musun? Bak bu su kendi kendine olan su.
Hmm. Hmm. Şimdi sadece biz bunu şeye koyacağız.
Bunu şimdi,
Bidona, öyle mi?
hı hı. Şimdi bunu böyle yine koyacağız. Havuçların içine yapacağız. Kesip kesip içine koyacağız ara ara. ara.
Yani biraz daha havuç getirince üstüne koyarız.
Hı hı.
Bunu söyleyeyim.
Sarımsak koyacağız. Bak olmuş, yumuşacık olmuş şimdi.
Tuz tadı olmuş biraz, yedim de. Geçmiş tuz tadı.
Geçmiş mi?
Hmm, bak ya sen de.
Tam iyi Gamze, hiç tuz atmayacak buna.
Değil mi?
Hiç tuz koymayacak buna.
Güzel olmuş değil mi tuzu?
Bu tuzuna koyacak ama.
Hmm.
Bu doluydu akşam, kapağı kapanmıyor.
Güzel olursa ben haftaya bir daha alırım, yaparız. Sen buna ne tuz attın anne? Kalın baksana.
Kalın tuz.
Değil mi?
Şey tuzu. Turşu tuzu.
He.
Ötekiler eritiyor, güzel olmuyor.
Aynen, güzel oldu, güzel. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün annemle turşu koyuyoruz. Bundan başladı bile. Şimdi ben sıcak su mu yapayım anne sarımsağı?
Sarımsağı sıcak suyla ısladın mı hemencecik kabukları çıkıyor.
He, tamam. Tamam, ben o zaman onları yapayım. Sarımsağı yapayım.
Bunu öğrenmiş oldum ben de.
Tamam.
Oldu annem.
Lina dur kızım. Hani sarımsağı aldın mı?
Aldım. Havucunu koyduk, sarımsağını koyacağız. Koyarız, kapatırız.
Aynen, suyunu koyarız kafada. Çok güzel oldu ama. Yeter bu bana. Onu da sana dolduralım.
Nereye taktın?
Biz gidiyoruz.
Nereye?
Senden korunuyorum.
Ne yapacağım bunlarla?
Çat.
Ne almaya gidiyorsunuz?
Arabanın farını yaptıracağız, et alacağız. Mangal yapacağız.
Ha tamam. Hayır.
Yaptırma yaptırma.
Emir.
Merhaba. Hadi gidelim.
Ha bu oğlanın saçını keseceksin. Güneş varken kes, çabuk gelin.
Hadi gidelim eve.
Bunu çoktan altına atacaklar. Atacaklar. Buraya atayım ya bir kere seni. Nereye?
Ne oldu? Sevdin mi o tavukları? Korktular senden, bak bir köşeye saklandılar dayının tavukları. Gel. Gel gel.
Bir tanesi tutayım mı ablam?
Çekirdek de var. Anneannesi.
E ben kaldım.
Sen kal, sen orada.
Ben dışarıda kaldım.
Güle güle sana.
Senin soy ismin ne?
E onların da buranın yarısının soy ismi benim soy ismim zaten.
Bunlar da Keleş'in kanından var ama.
<laughs> Sana güle güle.
Al. Emir al.
Anne.
Ne?
İçeride kibrit var. Kader de getir onu.
Hadi. Hadi.
Masken yine var Musa.
Maskesiz asla.
Ama doğru yerde değil.
Nefes alamıyorum.
Bak şuraya yap.
<laughs> O zaman çıkar.
Bak şöyle yapacağım bak. Bak şöyle yapacağım bak. Heh heh öyle değil. Bak.
İşte.
<laughs> Hem bir iş yapmıyorsun ha.
Gidelim.
İçine bir de çekir- çekirdek atıyor bir de.
Altı kurusun, kurusun diye yapalım lan.
Bunun altı ıslak lan. Bunu kim ıslak da bıraktı böyle ya?
Yağmur.
Yağmurda ıslanmıştır.
Hadi canım.
Evet o küçüğünü de kes. Bak mangal var, tam güneşin yanında bir dal var. Görüyor musun o dalı? Sen, sen göstersene.
Sen oturduğun yerden ha şey millete de ki birine tavuk yap. Birine bu-
Nasıl geçti?
Hangi dalı kessem?
Bak bak yukarı bak. Tam da güneşte güneşte.
Şu güneş var ya hayatım. Güneşin geleceği dalları böyle kes.
Bunu keseceğim o zaman. Bunu mu?
Ha, ha aynen.
Bırak!
Ne yaptın?
Yıkadı.
<laughs> Yok da dudağın. Dudağın. Adam boşuna demiyormuş ben bu hayatı şans eseri yaşıyorum diye. Dudağını kesti, iki dal çarptı. Bakayım bakayım. Bana dön bakayım, kanıyor mu?
Kanıyor mu?
Biraz yok durmuş da hafif kırmızılık var. Yara olur orası. İyi ki bir iyi.
Anama, anama söyleyeceğim.
<laughs>
Diyecekler uşağımı gönderdim. Bu uşağımın ağzını kanatmışlar. Torunumun kaşı gitmiş. Bir daha gitme.
Sen geçen geçenki videoda diyordun ya zaten ben bu hayatı şans eseri yaşıyorum. Öyle oldu yani. İyi ki bir ağacın dalına çıkardık seni. Bir iş yap dedik. Ümit'e konuşma var diyeceksin. Gel otur burada konuş diyeceksin, tamam.
He aman ne gel.
<laughs>
Mamalı.
Çok yapma, bize geliyor.
Emir'in terlikleri yanacak.
Eminler çek onları oradan.
Toprak olur, taş olur.
Emir Kerim. Bir anne doğacaksın. Peçete gibi anne. Dur ya. Başımın içine etti.
Elim yandı.
İyi mi? Çok mu yandı?
Bütün yanmasının peçete var.
Çok ağladı benim oğlum. Çok ağladı ama saçı çok güzel oldu. Ağlıyor diye şeyde kestiremiyoruz berberde. Çok ağlıyor çünkü durduramıyoruz. Böyle. Ya babası ki bu sefer dayısına kestirelim dedik saçını. Dayısı kesti ama çok ağladı benim oğlum. Ama çok tatlı oldu. Çok mu ağladın sen? He? Çok mu ağladın? Pişer ya, güzel oluyor.
Bir şey bir şey.
Yavaş yavaş.
Yerle biraz yerle. Yavaş. Acele.
Yavaş yavaş pişsin ya. Orada bir şey olmaz. Şimdi ne yapacaksınız baba siz bunu?
Tavuk kümesi yapacağız.
Tavuk mu? Bu akşam biter mi?
Yavaş yavaş yavaş.
Sadık altına beton atacağınız mı?
Yeter satacağız.
Şunu.
Çalıştığım yetmedi ya. Biraz daha çalışıyorum.
Aynen öyle. Yorulmadın herhalde. Pazar günü de çalıştın.
Hadi
Tamam ben şey yapalım da yiyelim.
Hadi.
Çok güzel oldu yine.
Hadi.
Tavuklar pişti. Salatamız da hazır. Onlar gelmez ya hemen ya. Tamam.
Ben buraya oturacağım başka şey.
Hadi gel. Bir bana.
Ben karıştır şunu.
Hep dökmüşüm zaten.
Annem ne yapayım, dolu dolu doldurmuşuz onu.
Bir iki tabaka mı bölsek?
Bence eniştem.
Tavuğun mimarı geldi. Ellerine sağlık.
Hepimiz ortadan yiyelim.
Olmadı ki.
Oldu oldu.
Hadi.
Tamam.